Kıymetli Özvatanlar, Özvatan TV takipçileri. Özvatan'dan selamlar, sevgiler, iyi akşamlar. Biliyorum ki beni devamlı sürekli seyrediyorsunuz, izliyorsunuz. Ama bir eksiğimiz var. YouTube'da abone sayım oldukça az. Bunu Facebook'tan deneyenler burada zorluk yaşıyorlar. Bunu bir hatırlatmak isterim. Direkt YouTube'dan bize abone olmanız için size birkaç gösterimiz olacak. Ayrıca bize abone olmanız kesinlikle ücretsizdir. Telefonumuzu aldığımızda şöyle açıyoruz telefonu. Şurada gördüğünüz gibi YouTube'un amblemi var. Ve buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra reklam çıkıyorsa, ki çıkmadı buradan, direkt Özvatan TV çıktı. Özvatan TV çıkmazsa Özvatan TV diye arama motoruna basıyoruz, yazıyoruz. Özvatan TV diye. Sonra şu amblemi, leylek yuvasını görüyoruz ve şurada abone ol yazısını görüyoruz. Buna bastığımız zaman abone olundu oluyor. Ve artık o dakika itibarıyla bütün videolarımız size ne zaman paylaşılırsa o zaman düşüyor. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir an önce abone sayısını 1000'in üzerine taşımayı düşünüyoruz. İnşallah bana yardımcı olmak isterseniz, benim videolarımı izlemek isterseniz bu şekilde benim kanalıma abone olun ve buradan Özvatan'dan artık bundan sonra yiyeceklerden, kültürden, araziden ve diğer düğünlerden ve cenazelerden ve diğer etkinliklerden sizlere sık sık videolar izlettireceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan Göçmenleri, Özvatan TV, Alaaddin Atay, Özvatan.